Selamun aleyküm kardeşlerim. Saç ekimimin şu an tam 4. ayı sizlerle paylaşmak istedim. Siz de görün. İnşallah siz de memnun kalırsınız. 6 senedir araştırdım, soruşturdum. Sonunda bir ekim merkezinde gerçekleştirdim. Sizlere de tavsiye ederim. Saç ekimimin şu an tam 120. günü. Şöyle elimle size göstereyim. Hem çekme sebebim hem bana hatıra olur, hem anı kalır. Sizlere de tavsiye ederim, saç ektirin. Ekim merkezlerine danışın. Güzel kardeşlerim, saç ektirmek çok güzel. İnsanın tipini, şeklini, şemalini değiştiriyor. Saç erkeğin makyajıdır. Psikolojimi çok güzel düzeltti. Herkese tavsiye ederim. Saç ektirin, mutlu kalın. 6 senedir araştırdım, soruşturdum. Sonunda mutlu olduğum bir merkeze gittim. Aslında söylenecek çok söz de yok. Aklıma da bir söz gelmiyor. İşte görüldüğü gibi.